Bişri Hafi Hazretleri. Mübarek, Allah dostları havadan gökten inen bir ışıkla veli olmazlar. Bunların bir geçmişleri vardır. Sokaktaki insanların çoğuna sorsanız Yunus'u, Mevlana'yı derler ki seviyoruz, biliyoruz, tanıyoruz. Büyük veliler derler. Ama desen ki bunlar nasıl veli oldu, hiçbirisi bilmez. Bu velilerin tamamı bu dergahlarda veli oldu. Bu dergahlarda diz çöktüler, Allah'a boyun büktüler ve feyiz aldılar. Bu feyizi harekete geçirdiler. Ondan sonra velayet mertebesi hasıl oldu. Bişri Hafi'den bahsedeyim size. Nasıl oldu bu Bişri Hafi? Bişir babasından büyük miras kalmış olan bir adam. Genç. Çok büyük bir miras kaldı. Fakat kötü arkadaşları var. Bir adamın kötü arkadaşları varsa ayvayı yemiş demektir. Onu kimse kurtaramaz. Gidişatı, durumu çok zor demektir. Sıkıntılar onu bekliyor demektir. Ya terk edecek arkadaşlarını ya da cehenneme doğru gidecek demektir. Beşir gittiği yolun yanlış olduğunu biliyor. Arkadaşları parası olduğu için kendisine hürmet ve saygı gösteriyorlar. Kendilerine lider addediyorlar. Her gece meyhaneye götürüyorlar. Ödemeyi, hesabı kim yapıyor? Beşir. Para çok. Babadan servet kalmış. Arkadaşları devamlı gaz veriyor. Devamlı yüceltiyorlar. Bu meyhane, bu alem Bişir gibisini görmedi. Bişir de keyifleniyor. Her gece istisnasız meyhaneye gidiyorlar. Fakat içten içe biliyor yanlış yolda olduğunu. Çünkü içki bütün kötülüklerin anasıdır. İçki bir pisliktir. İçkiye Allah'ın peygamberi 10 yerde beddua etmiştir. Yapan, alan, satan, imal eden, götüren, öven, sevdiren, seven hepsi lanetliktir der Allah'ın peygamberi aleyhisselam. Böyle pis olan bir şeyin peşinde koşturmak bana yakışmıyor. Ama arkadaşlarımı bırakamıyorum. Onların kalbini kırmak istemiyorum. Bismillah. Şeytan güya bir Müslüman kulun kalbini kırmama bahanesiyle Allah'ı kırmaya teşvik eder. İçki içen kimi kırar? Allah'ı kırar. Kulun kalbini kırmışsın ne ki? Sen Allah'ı kırıyorsun. Allah'ın emrini çiğniyorsun. Kulu çiğnesen ne olur? Bir derviş vardı. Bişr'in komşusu. Demirci Cafer. Bişri devamlı ikaz ederdi. Bişr, arkadaşlarını terk et. Arkadaşlarını terk et. Gidişatın iyi değil. Ama Bişr bunun doğru olduğunu bilmesine rağmen terk edemezdi.
Bir gece Cafer'e geldi. Dedi ki derviş, sen ihlas sahibi bir adamsın. Bana nasıl Allah'a yöneleceğimi anlat. Tövbe edeceksin kardeşim. Tövbe edeceksin. Bu demiri düzeltmem için ateşe koymam lazım. Ki yumuşasın. Ondan sonra çekiçle düzeltebilirim. Senin de düzelebilmen için tövbe ateşiyle yanman lazım. Kavrulman lazım. Ancak bu şekilde düzelirsin. Peki nasıl tövbe edeceğim? Bundan sonra içki içmemeye tövbe ediyorum. Bundan sonra küfretmemeye tövbe ediyorum. Bundan sonra zina etmemeye tövbe ediyorum. Bundan sonra kötü arkadaşlarımı bırakmaya tövbe ediyorum diyeceksin. Bişir, şahit ol, tövbe ediyorum der. Tövbe der. Ancak o gece yine arkadaşları gelir. Kan ter içinde bırakırlar. Gelmiyorum, ben sizi bıraktım der. Ama arkadaşlar baskın çıkar. İki şeytan bir adama galip gelir. Bir adama galip gelir. Sonra Bişri alırlar, yine meyhaneye giderler. Tövbesini yine bozar. Yine meyhaneye gider. İçer. Sarhoş bir şekilde sabah namazına kadar meyhanede kalır. Sabah ezanları okunurken meyhaneden evine giderken bardaktan boşanırcasına yağmur başlar. Müthiş bir yağmur. Çamurlara düşer, kalkar. Sarhoş, yürüyemiyor. Üstü başı pislik içinde kalır. Ama bir şey olur. Yerde bir kağıt parçası bulur. Kağıt. Bir bakayım ne var? Ne yazıyor acaba üstünde der. Kağıdı alır bir bakar. Kağıdın üzerinde Allah yazar. Allahu. Allah'ımızın en büyük ismi nedir? Allah. 1001 esmasının efendisi nedir? Allah Celle Celaluhu. Bir adam, bir derviş ilk olarak zikrede neyi alır? Allah lafzını alır. Neden? Çünkü Allah'ı zikrettiği zaman Allah'ın 1001 ismini zikretmiş olur. Sadece bir Allah demesiyle. Yani bu Allah lafzının içinde En-Nur da vardır. Er-Rahman da vardır. Er-Rahim de vardır. El-Melik de vardır. Musavvir de vardır. Malikül Mülk de vardır. 1001 ismi Allah lafzının içindedir. Bişir de bu kağıdın üzerinde Allah lafzını görmüştür. Der ki bu kağıdın yerde ne işi var? Sarhoş kafası ama kağıda hürmeti var. Kağıdın üzerindeki yazıya hürmeti var. Bu kağıdın yerde ne işi var? Allah yazılı bir kağıt yerde olamaz. Benim bunu göğsüme koymam lazım. Kağıdı alır ve göğsüne koyar. Evine gider, kağıdı pisliklerden arındırır. Sonra üzerine güzel kokular sürer. Evin en güzel köşesine Allah lafzının yazılı olmuş olduğu kağıdı yapıştırır. Annesi gelir der ki evladım yine mi içtin? Yine mi içtin? Anacığım der, ne yaptığımı biliyorum. Hatamı biliyorum. Sen bu oğluna dua et. O yaptığı nedir der. Allah'ımın adını gördüm yerde.
Allah'ımın adının yerde olması bize yakışmaz. Aldım ve şimdi duvarıma asıyorum der. Kağıdı duvarına asar ve uyur. Sabahında Demirci Cafer koştura koştura gelir. Sabah namazından sonra bir rüya görmüştür. Ey Bişr der, dışarı çık. Bişr dışarıya çıkar. Verdiği sözü yemenin pişmanlığıyla Cafer'in suratına bakamaz, yere bakar. Cafer ona şöyle der. Kardeşim, gece bir rüya gördüm. Hala rüyanın şokundayım, etkisindeyim. Seni bir nur içinde gördüm. Işık saçıyordun, gözlerimi sana baktıramıyordum. Işığın o kadar fazlaydı. Ve bir ses işittim. Şöyle dedi. Bişir bizim adımızı çamurdan alıp yükselttiği gibi biz de onun insanlığını yükselttik. Bişir bizim adımızın üstüne güzel kokular sürüp duvarına astığı gibi biz de onun ahlakını güzelleştirdik ve kalbine Allah lafzını yazdık. Bir hareket, bir amel. İşte Bişir o anda Bişri Hafi olur. O anda. Bir tek hareketle. Tövbe ettiğim anda ayaklarım çıplaktı der. Bu müjdeyi aldığım anda çıplak ayaklıydım. Bundan sonra hayatımın sonuna kadar çıplak ayaklarla gezeceğim. Tövbemi bir önceki seferki gibi unutmayayım diye çıplak ayaklarla gezeceğim der. Bişri Hafi olur. Demirci Cafer der ki bu mekanı ve arkadaşlarını terk etmedikçe bunlar seni tekrar bozarlar. Mekanını terk eder, dostlarını bırakır, farklı bir beldeye tasavvuf meclislerine gider. İlim tahsil eder. Öyle büyük bir veli olur ki Allah dostları ve İslam alimleri onu kitaplarında anlatırken şöyle derler. Bağdat'ta hiçbir hayvan onun ayakları çıplak olduğu için yere pislik bırakmazdı. Bir Allah dostuna hürmet ettiği için yere pislik bırakmıyor. Hayvan kime hesap verecek? Hayvana kim engel koyabilir? Ama bir Allah dostunu sevdiği zaman bırakmaz, yapmaz, hürmet eder. Öyle bir zat oldu ki devrin en büyük alimi, Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel Hazretleri rahmetullahi aleyh. Kapısına, dergahına, hizmet mekanına kim gelirse gelsin ayağa kalkmazdı. Ancak Bişri Hafi ne zaman kendisinin sohbet halkasına gelse hemen ayağa kalkardı. Ona hürmet ederdi. Talebeleri derdi ki efendim siz meclisinize kim gelirse gelsin ayağa kalkmıyorsunuz. Ama Bişri Hafi geldiği anda ayağa kalkıyorsunuz. Bunun sebebi hikmeti nedir? Mübarek şöyle derdi. Benim ilmim Bişir'kinden fazladır. Ancak Bişir Allah'ı benden daha iyi tanır.
Buna marifetullah denir. Tasavvufun en üst mertebesidir. Marifetullah makamına ermiş olan kişi Allah'a çok yakın olmuş demektir. Ahmet bin Hanbel burada Bişri Hafi'yi methediyor, yükseltiyor. İlmim ondan fazla olabilir ama o Allah'ı benden daha iyi bilir. Bir kul Allah'ı bildiği zaman ne olur? Duası makbul olur. Kime ne dua ederse geçerli olur. Efendiler, öyle bir tövbe yapacağız ki, öyle bir harekette bulunacağız ki Allah Teala kalbimize kendi ismini yazacak. Biiznillah. Onun ismi bu kalbe yazıldığı anda baktığımız her yerde Allah lafzını görürüz. Bir kul baktığı haramda bile Allah lafzını görürse o harama doğru adım atamaz. Oraya gidemez. Bir kul öfkelendiği bir adamın yüzünde Allah lafzını gördüğü anda ona küfredemez. Çünkü bilir ki Allah her an her yerde hazır ve nazır. Allah'ın yanında ben nasıl küfrederim der. Bir başbakanın yanında küfredemiyorum. Aptal bile diyemiyorum. Alelade bir sokak kelimesini bile kullanamıyorum. Ama Rabbim her an benle beraber çok rahat küfredebiliyorum. Demek ki benim Allah inancımda bir sakatlık var. Bir problem var diye düşünür. Bunların olması için güzel bir amel işlememiz lazım gelir. Kalbimize Allah lafzını yazmak. Rabbim nasip etsin inşallah. Amin ya Rabbi.